insanları etkilemek için yapılır ama Putin'in özel jeti dünyanın sonu geldiğinde hayatta kalmak için üretildi. Gizlilik perdesi ardında saklanan savaş gemisi gibi donatılmış ve nükleer felaketi bile atlatabileceği şekilde üretilmiş olan bu jetin neler yapabildiğini öğrendiğinde Trump bile şaşkınlığını gizleyemedi. Putin'in başkanlık jetiyle ilgili şok edici 8 sırrını ortaya çıkaralım. Son özelliği duyunca daha çok şaşıracaksınız. Vladimir Putin Rusya'nın gizemli lideri, Kremlin'in demir perdesinin arkasındaki adam. İstihbarat çevrelerinden sızan bilgiler ve araştırma raporları onun gizliden gizliye 200 milyar doların kontrolünü elinde tutuyor olabileceğini gösteriyor. Evet, milyar dolar. Resmi hiçbir belge servetinin gerçek boyutunu doğrulamasa da ortaya çıkan kadarı akıl almaz bir zenginlik tablosu çiziyor. Halkın gözünden uzak olan saray gibi köşklerden, askeri uçak seviyesinde güçlendirilmiş özel jetlere ve petrol krallarının teknelerine rakip olabilecek devasa yatlara kadar müthiş bir servet. Tabii aralarında en büyük mücevher, Karadeniz'deki efsane ve gizemli örtülü sarayı. Yeraltı buz pistlerinden altın süslemeli iç mekanlara kadar her şeyle donatılmış bir kale diyebiliriz. Kamuoyundaki imajı tamamen siyasi olsa da Putin'in dünyası. Perde arkasında lüks, sırlar ve akıl almaz bir güçten oluşan bir labirent gibi. İlk olarak Vladimir Putin'in gökyüzündeki kalesine, kılık değiştirmiş o savaş makinesine, Donald Trump'ı bile hayrete düşüren özel jetine göz atalım. Putin'in 500 milyon dolarlık 96-300 PU'su sıradan bir jet değil. Hayal bile edilemez durumlarla başa çıkmak için yapılmış bir savunma kalesi. Uçan Kremlin lakaplı bu dev, sivil bir uçak gibi sıradan bir beyaz mavi kabuğa bürünmüş durumda. Ancak hiç kuşkunuz olmasın. Bu makine dünya yok olduğunda bile hayatta kalmak üzere tasarlandı. Mütevazı dış görünümünün ardında gizemli sistemlerden, şifreli savaş odalarından ve Air Force One'ın bile rekabet edemeyeceği teknolojilerden oluşan bir gizem yatıyor. Bu uçak etkilemek için değil, dünyaya hükmetmek için yapıldı. Altın süslemeleri ve gösterişli ışıkları unutun. Bu jetin içinde Putin'in Rusya'sının nükleer cephaneliğini kontrol edebileceği, askeri saldırıları koordine edebileceği denizaltı, uzun menzili bombardıman uçağı ve füze silolarına gerçek zamanla emir verebileceği, EMF saldırılarına karşı güçlendirilmiş bir komuta merkezi var. 40 bin feet yükseklikte doğrudan ulusal savunma yönetim merkezine bağlı. Yüksek güvenlikli strateji odası da dahil olmak üzere çok sayıda güçlendirilmiş bölme sunuyor. Sibirya'ya özgü koyu renkli ahşaptan yapılan başkan süitinde dövme altın detaylar ve peluş halıların altında hiçbir sivilin satın alamayacağı el dikişi deriler kullanılmış. Zemin ise yüksek hızlı kaçış manevraları sırasında şoku emen patlamaya dayanıklı bir zemin. Bu jet sadece uçan bir saray değil, aynı zamanda bir silah. 96-300PU, başkanın düşman radar ve güdüm sistemlerini gerçek zamanlı olarak tespit eden ve karıştıran elektronik savaş paketini taşıyor. Çoğu uçak gibi işaret fişeklerine güvenmiyor. Güvenli frekanslı parazit dalgaları ve lazer bozucuları kullanarak geleneksel izleme için neredeyse görünmez hale geliyor. Siber saldırılara kalkışmak anlamsız. Uçaktaki sistemler fiziksel olarak halka açık internetten izole edilmiş ve bu da yetkisiz erişimi neredeyse imkansız hale getiriyor. Uçaktaki iletişim askeri şifreleme katmanlarıyla şifrelenmiş. Uydular devre dışı bırakılsa bile jet gizli yedek hatlara yönlendirilebiliyor. Navigasyon GPS ve Rusya'nın Glonas'ı arasında zahmetsizce geçiş yapıyor. Biyokimyasal tehditler durumunda bağımsız oksijen rezervleri ve mühürlü bölmeler dış tehlike ortadan kalkana kadar yaşamı sürdürebiliyor. Bu uçak o kadar kendine yeter ki Putin herhangi bir savaşı günlerce iniş yapmadan gökyüzünden yönetebilir. Konferans salonu başlı başına bir güç gösterisi. Oval masa 12 general için. Her koltuk biyometrik erişim ve güvenli kontrol paneliyle donatılmış. LED aydınlatma kriz briefingleri sırasında karararak, stratejik lansmanlar sırasında beyaz renkte parlayarak toplantının havasına uyum sağlıyor. Her santimetre sadece sesi değil, titreşimi de emmek için ses geçirmez hale getirilmiş. Burada yankı yok. Sadece tarihin akışını değiştiren kararlar var. Güvenlik daha da katmanlı. Putin'in jeti nadiren yalnız uçuyor. Gölge filolar yakın takipte, radar bozucular, yakıt ikmalcileri ve savaş uçakları bir anda saldırmaya ya da ortadan kaybolmaya hazır. Rotalar uçuşun ortasında değiştiriliyor. Uçuş rotaları en üst rütbeli subaylardan bile son dakikaya kadar gizleniyor. Bu sadece protokol değil, bu bir güç gösterisi. Donald Trump, 96-300 PU'nun gerçek yeteneklerini öğrenince kesinlikle büyük şok geçirecek. Çünkü kendi jeti altın kaplama lavabolar ve özel salonlarla göz kamaştırırken Putin'in uçağı lüks için yapılmamıştı. Kıyamete dayanmak için tasarlanmıştı. Halka açık Wi-Fi yok, paylaşılan ağlar yok. Verilerin her baytı NSA kalibreli mühendisler tarafından yapılan devlet sınıfı güvenlik duvarları aracılığıyla temizleniyor. Gemideki tıbbi bölüm acil ameliyatlar için tam donanımlı. 2000 öğüne yetecek kadar yiyecek patlamaya dayanıklı bölmelerde saklanıyor. Dünyanın tamamen çökmesi durumunda bu uçak yere inmez. Yeni Kremlin olur. Ve o anda kontrol hala bir adamın elinde olacak. Adı Vladimir Putin ve bu onun uçan kalesi. Putin'i seviyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. ABD'de tabii geri kalmıyor. Nükleer savaş ortaya çıktığında özgür dünyayı 30 bin feetten yönetmek için tasarlanan tek bir uçak var. Air Force One. 660 milyon dolar. Amerika'nın gökyüzündeki kalesi Air Force One bir uçaktan çok daha fazlası. Gezegendeki en tanınmış uçak eşsiz gücün ve Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel sahnedeki kalıcı varlığının sembolü. Tahmini maliyeti 660 milyon doların üzerinde olan ve son teknoloji savunma sistemleriyle özel operasyonel yükseltmeleri de barındıran bu uçak sadece bir ulaşım aracı değil. Bu iki Boeing 747 sadece başkanı taşımakla kalmıyor. Aynı zamanda bir süper gücü akla hayale gelmeyen durumlarda komuta ediyor. Onlarca yıllık yeniliklerle mükemmelleştirilmiştir. Dış görünüşü ticari bir jumbo jeti andırıyor olabilir. Ama buna aldanmayın. Dış görünümünün altında nükleer, elektromanyetik darbelerine ve doğrudan saldırılara karşı dayanıklı bir zırh yatıyor. Radar emici boyayla kaplanmış ve gelen tehditleri karıştıran, saptıran ve etkisiz hale getiren karşı önlem sistemleriyle donatılmış. Air Force One neredeyse dokunulmaz işaret fişeği kapsülleri ve elektronik kalkanlar, düşman hava sahasını tereddüt etmeden girmesini sağlayan güç alanı benzeri bir savunma yaratmış. Air Force One'ın oyunun kurallarını değiştirmesini sağlayan asıl unsur uçak içi yakıt ikmal sistemi. Evet, tam ölçekli bir krizde süresiz olarak havada kalabiliyor. Aşağıda dünya sarsılırken Birleşik Devletler Başkanı hiç yere inmeden günlerce gökyüzünden ulusu komuta edebilir. Uçağın içinde 370 metrekareden fazla özel güvenlikli alan bulunuyor. Başkanlık suiti sadece rahat değil. Aynı zamanda güçlendirilmiş. İçinde özel bir yatak odası ve spa sınıfı duş var. Bunun yanı sıra balistik zırh ve akustik sönümleme ile sarılmış bir ofisle her kararın gizlilik ve güvenlik içinde alınması sağlanıyor. Sadece birkaç adım ötede doğrudan Pentagon'a giden şifreli hatlara ve gerçek zamanlı komuta için dijital merkezlere sahip güvenli bir konferans odası bulunuyor. Merkezde uydulardan ve askeri insansız hava araçlarından canlı istihbarat alan yüksek teknolojili bir savaş merkezi olan durum odası yer alıyor. Bu yayınlar kuantum dirençli şifreleme ile korunuyor ve gemiye yerleştirilmiş siber ekipler tarafından kesintisiz olarak izleniyor. Sistemlerden biri arızalansa bile yedekler anında ve kusursuz bir şekilde devreye giriyor. Yetki seviyesine göre renk kodlu 85'ten fazla telefon ve ulusal güvenlik konseyine doğrudan video bağlantılarıyla bu uçak Eşi benzeri olmayan bir uçan komuta merkezi. Bu sadece bir savaş makinesi değil, aynı zamanda lüks bir kale. Air Force One, NSA sınıfı güvenlik duvarları ve sadece hükümete özel ağlar aracılığıyla filtrelenen internet bağlantılarına sahip. Halka açık ağa hiçbir şey dokunmuyor. Acil ameliyatlar için donanımlı. Her zaman personel bulunan tam teşekküllü bir tıbbi klinik var. 2000 önlük yemek soğutmalı kasalarda saklanırken çift mutfak uçağın bir kısmı tehlikeye girse bile yemeklerin devamlılığını sağlıyor. Bağımsız oksijen sistemleri kimyasal ya da biyolojik bir saldırı sırasında tüm jeti mühürleyebiliyor. Her görev gizlilik içinde yürütülüyor. Uçak sadece başkan uçaktayken çağrı işaretini alıyor. Gem jetler onun rotasını taklit ediyor. Avcı eskortları her hareketini takip ediyor ve NORAD dokunduğu her santim gökyüzünü kontrol ediyor. Trump'ın uçağını beğendiyseniz yorumlarda yazın. Savaştan kraliyet ışıltısına geçelim şimdi. Petrol parası altın tutkusuyla buluştuğunda seyahatin nasıl bir hal aldığına bakalım. Kral Selman'ın uçan sarayına hoş geldiniz. Kral Selman'ın 600 milyon dolarlık jeti. Bulutların üzerinde bir saray. Bizler ekonomi sınıfında dirsek dirseğe sıkışmış. Kolçak ve bayat fıstık için savaşırken Suudi Arabistan Kralı Selman kelimenin tam anlamıyla farklı bir evrende uçuyor. Uçan Saray olarak bilinen 600 milyon dolarlık hava harikasına hoş geldiniz. Bu bir jet değil kanatları olan bir imparatorluk. Özelleştirilmiş Boeing 747-400, dünyanın en büyük petrol imparatorluğuna hükmeden adam için yapılmış ve altın bir kaleye dönüştürülmüş. Bu uçak sadece bir ulaşım aracı değil, eşsiz güç ve kişisel ihtişamın ilanı. Füze saldırılarını emebilen ve silah ateşini saptırabilen zırhlı katmanlarla sarılmış, tehditleri daha yaklaşmadan karıştıran son teknoloji elektronik karşı önlemlerle donatılmış. Uçan saray bir fantezi olduğu kadar bir kalede. Ama bu sadece dış görünüş. İçeri girdiğinizde tamamen farklı bir dünya ile karşılaşıyorsunuz. Her yerde altın var. Kapı kollarından ayna çerçevelerine, havalandırma deliklerinden yatak direklerine kadar. Küçük bir altın dokunuşundan bahsetmiyoruz. İhtişama düşkün bir hükümdara yaraşan bir altın çılgınlığından bahsediyoruz. İç mekan dudak uçuklatacak cinsten. Koltuklar 7 yıldızlı bir otelin koltuklarına rakip. Aydınlatma, her cilalı yüzeyin ışıltısını vurgulamak için özel olarak tasarlanmış. Ana suite bir oda değil, bir kanat. Burada Versailles'ten çıkmış gibi görünen bir yatak. Hollywood yönetmenlerinin yüzünü kızartacak bir eğlence sistemi. Ve çoğu Manhattan dairesinden daha fazla alan var. Tam bir kraliyet rüyası. Ama Kral Selman bununla yetinmemiş. Jet özel bir sinemaya ev sahipliği yapıyor. Evet, Surround ses sistemi ve pelüş koltuklarıyla gökyüzünde gerçek bir sinema. Patlamış mısır, özel uşak tarafından servis ediliyor. Ayrıca herhangi bir üst düzey fitness kulübüne rakip bir spor salonu. Havada masaj için tam hizmetli bir spa. Birçok hastaneyi geride bırakan özel bir tıbbi tesis ve kraliyetin 35 bin fitte iş yapması gerektiğinde kullanabileceği şık ve yüksek teknolojili bir konferans odası da var. Kral Selman uçakta tam donanımlı, iklim kontrollü ve jet dünyasının neresinde olursa olsun her zaman Mekke ile aynı hizada olacak şekilde geliştirilmiş muhteşem bir özel ibadet odası inşa ettirmiş. Kral Selman seyahat ettiğinde aslında bir egemenlik gösterisi yapıyor. Sadece 2017'de Endonezya'ya yaptığı geziye bakın. Devasa bir maliyetle ve havaalanlarını kraliyet malikanelerine dönüştürecek kadar büyük bir ekipmanla uçtu. Uçan saray sadece dünyanın en lüks uçağı değil. Bir adam milyarları kontrol ettiğinde ve onun nasıl harcayacağını çok iyi bildiğinde neler olabileceğinin duda kuçuklatan bir kanıtı. Tam da daha fazla abartılamayacağını düşündüğünüz anda Prensel Velid devreye giriyor. Kendisi o kadar şaşalı bir gökyüzü sarayı yapmaya çalışmış ki gökyüzü bile buna hazır değil. Prensel Velid'in jeti aklınızı başınızdan alacak. Suudi Arabistan'ın milyarder prensi El Velid bin Talal sadece uçmakla kalmıyor. Eşsiz bir tarzla uçuyor. Duda kuçuklatan 500 milyon dolar değerindeki kişisel Boeing 747'si havadaki savurganlığın bir tanımı. Bu sadece bir jet değil. Kanatları olan...